Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Burak Arzova. Merhaba Burak Bey.
Merhabalar Gözde, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, çok sağ ol.
Ee, yine çarşamba günü ve e, bir aradayız. E, merak ettiğimiz soruları sizlere ileteceğim. E, öncelikle ilk soruyla başlamak istiyorum. Eğer siz de e, uygunsanız başlayabilirim.
Tabii ki.
E, şimdi Burak Bey, Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz kararını yarın açıklayacak. E, banka bir önceki toplantıda e, politika faizini yüzde on yedi buçuk seviyesine yükseltmişti sanıyorum. Sizin beklentilerinizi öğrenelim. Yani bu beklentiler ışığında olası sonuçları ne olur?
Ee, şimdi tabii yarınki, e, ya daha doğrusu Merkez Bankası Para Politikası Kurulu e, bu toplantıyla beraber aslında hem e, metnin üzerinde bazı değişiklikler yapabilir. Temel beklentimiz aslında bu yönde. E, bunu da belki konuşmakta fayda var. Bir de tabii faiz kararını açıklayacak. Şimdi piyasanın genel beklentisi e, faizlerin yüzde yirmiye geleceği yönünde. E, ben bunun olmayacağını düşünüyorum. Bir parça daha altında kalabileceğini düşünüyorum. Birkaç tane sebep var bunlar için. Bir tanesi hala ve e, genel itibariyle baktığımızda e, aslında Merkez Bankası tam olarak faizlerin e, yükseltilerek ilerlendiği bir süreci çok arzulamıyor. Onu görüyoruz. E, bunu da hafta sonu gelen K K M kararından gördük. Yani aslında mevduat faizlerinin yükselmesini istiyor. E, bunun yukarıya doğru gitmesini istiyor ama bunun kendi eliyle yapılmasını değil de piyasa yoluyla yapılmasını arzuluyor. O nedenle e, benim buradaki en birinci kısıtım bu. İkinci kısıt gene e, hükümetin faiz hassasiyetinin devam ettiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu e, hemen bitmiş bir konu değil. O nedenle burada da e, bence kendi adlarına bağlı durumdalar. Diğer taraftan da e, yıl sonuna kadar yüzde yirmilik faiz artışının yapılabileceğini ya da o yüzde yirmilik faiz artışı veya bir parça daha ötesi e, yılbaşına kadar olabileceğini düşünüyorum. Üçüncü ve dördüncü kısıtımda biliyorsun gene yirmi Mart iki bin yirmi bir tarihinde Naci Ağbal görevden alındığı zaman e, Merkez Bankası Başkanlığı görevinden e, faizler yüzde on dokuzdu. O nedenle e, şimdi daha da üzerlerine yüzde yirmi, yirmi bir o civarlara çıkartıp aslında tekrar başladığımız noktanın e, aynısını, hatta biraz daha ilerisine geri dönülmek istenmeyecektir. E, bu da bir siyaseten aslında verilebilecek olan bir mesaj. Dolayısıyla bütün bunların hepsini topladığım zaman e, ben faiz artışının yüzde yirminin altında kalacağını düşünüyorum. Oranını tabii bilemiyorum ama yüzde yirminin altında kalabileceğini düşünüyorum.
Burada benim için daha detaylı olan metin kısmı. Çünkü e, üç tane çok değerli kişi e, Merkez Bankası üst yönetimine geldiler. E, bunlar genel itibariyle baktığımızda aslında Merkez Bankası Başkanlığı, e, Başkan Yardımcılığına göre gelmeden önce e, söylemler e, bu anlamda çok farklıydı. Şimdi o söylemlerin en azından Merkez Bankası metnine yansıyıp yansımadığını görüyor olacağız. Bir diğer konu, gene metinde e, takip edeceğimiz konulardan bir tanesi de özellikle gelişen ülke piyasaları üzerinde çok ciddi bir baskı var. E, işte Arjantin'de e, Javier Milei'nin e, seçimleri kazanması, çok aşırı sağcı bir lider. E, muhtemelen önümüzdeki e, yirmi iki Ekim döneminde de bu genel seçimleri de kazanabilir. Bu bir baskı yaratıyor gelişen ülkelerde. E, Çin konusu çok e, biliyorsun e, yaklaşık iki haftadır konuşuyoruz. Çok gündemde olan bir konu. E, Çin'in büyümesi e, oldukça sıkıntılı, hatta yavaşlıyorlar. E, bu da aslında küresel ticaret ve büyüme anlamında bir baskı yaratıyor. Diğer bir üçüncü konu da Rusya. Rusya'da gene e, hafta içerisinde e, gördük. Onlar da acil bir faiz artışına gitmek yoluyla faizleri yükseltmek zorunda kaldılar. Çünkü ruble e, aslında kırmızı çizgi olarak görülen yüzün üzerine çıktı. Dolayısıyla e, bütün bunların hepsi gelişen ülke piyasalarında baskı yaratıyor. Mesela biz Merkez Bankası e, üst yönetimi Merkez Bankası'nı ve Türkiye'yi bu gelecekte nasıl konumlandırıyor? E, kışa doğru giriyoruz. Kışa doğru girdiğimizde şu anda Avrupa'da en önemli konulardan bir tanesi, her ne kadar e, gaz rezervleri yüzde doksanın üzerinde olsa da bu e, Avrupa Birliği sözcüsü tarafından açıklanan bir veri olarak karşımıza geldi. Gene de Rus gazına ilişkin bağımlılık devam ediyor. E, mesela önümüzdeki dönemlerde bu nasıl şekillenecek? Bir de e, Cuma günü Türkiye saatiyle yaklaşık on yedi otuz on sekiz civarında Jackson Hole toplantısında Powell'ın konuşması olacak. E, Amerika'da beklentiler buna yönelik çok kafa karıştırıcı. E, mesela şahin bir konuşma mı yapacak yoksa kısa dönemli para politikasından mı bahsedecek? E, burada da e, önümüzdeki dönemlere ilişkin mesajların ne olacağını görmeden e, bunların metne nasıl yansıyabileceğini görüyor olacağız. İçeride de e, mesela hala talep canlı, e, özellikle iç talebe yönelik olarak nasıl önlemler getirilebilecek? E, işte bir taraftan baktığımızda sıkı para politikasının devam ettiğini ve edeceğini düşünüyorum. Özellikle e, belki faize dokunamıyor Merkez Bankası ama e, işte makro ihtiyati tedbirler yönüyle bunların hangi tedbirler gelebileceği konusunda en azından orada bize, bize ipuçları verilebilir. Çünkü bu tür toplantılar yapıldıktan hemen sonra o makro ihtiyati tedbirler de geliyor. Geçtiğimiz toplantılarda gene hatırlayalım, e, işte miktarsal sıkılaşma ve seçici kredi e, yönetimi konusu gündemdeydi. Şimdi de özellikle e, bu kredi aktarım mekanizmasındaki sıkıntıların devam ettiği, e, şirketlerin kredi temininde yaşamış oldukları zorlukların çözümüne yönelik hangi tedbirlerin düşünülebildiği yönünde de belki bazı e, küçük ipuçlarını bulabiliriz. Yani benim esas beklentim metnin ana dilinin değişmesinde. Çünkü dediğim gibi e, içeriye giren E, çok önemli kişiler var. E, çok kariyerli. E, dolayısıyla bunların genel itibariyle verecekleri mesaj bana kalırsa çok e, değerli ve önemli olacaktır. Onun için hem metni takip edeceğiz hem de aynı zamanda aslında politika kararını, politika faizi kararını takip ediyor olacağız.
Ee, peki Burak Bey, şimdi hafta sonu önemli kararlar alındı. Aslında küçük bir değindik ama Merkez Bankası kur korumalı mevduatla ilgili. E, bu adımlarla iki bin yirmi bir yılında dolarizasyonu azaltmak ve kur ataklarını önlemek için başlatın, başlatılan, e, kur korumalı mevduat hesaplarına kademeli olarak vazgeçilmesi, buradaki paranın, e, T L mevduata yönlendirilmesi hedefleniyor aslında. E, siz bu kararları nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, şimdi kur korumalı mevduat sistemi gene biraz tarihsel olarak gittiğimizde çok uzun tarih değil ama hatırlamakta fayda var. yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir tarihinde gelen ve o tarihte e, yani hepimiz çok net hatırlıyoruz, günlük bazda bile hatta saatlik e, baza inmişti. Özellikle dolar T L'nin neredeyse bir lira bir lira arttığı bir dönemde gelen bir enstrüman, bir uygulama ve e, Türkiye'yi ipin ucundan aldı. Yani eğer kur korumalı mevduat olmasaydı ya da getirilmemiş olsaydı e, inanılmaz derecede kurun yükseldiği ve felakete giden bir durumla karşı karşıya kalabilirdik. Bu önemli bir enstrüman, doğru bir enstrümandı o tarih için ama sadece bir finansal enstrüman. Bizim buradaki hatamız bunu bir para politikası aracı haline dönüştürmek ve bütün politika setini bunun üzerinden şekillendirmekle oldu ve bunun bir çıkış stratejisi ortaya konmadı. Burada biriken para devasa boyutlarda yaklaşık yüz yirmi beş milyar dolara kadar gelmiş durumda. Bu biriken paranın yaklaşık yüzde sekseni dövizden yapılan dönüşümler, yüzde yirmilik kısmı da T L'den yapılan kur korumalı mevduat. Şimdi bu yeni getirilen düzenlemeyle asıl hedeflenen kısım T L'den yapılan düzenleme, yani T L'den yapılan kur korumalı mevduata yönelik olan bir düzenleme. Yaklaşık yüzde yirminin e, düzenlemesi olarak diyeyim basitçe. Şimdi ne hedefleniyor? İşte e, yüz yirmi beş milyar dolarlık bir kur korumalı mevduat var. Bunun yaklaşık olarak yüzde on beş erimesi hedefleniyor. Bir de e, aylak T L diyorum ben buna. Yani Türk lirası boşta kaldığı zaman mutlaka kendine gidecek yön olarak dolar T L'ye gider, dolara gider. E, bunu önlemek istiyor ekonomi yönetimi ve getirmiş olduğu bu uygulamayla da aslında bankaların faiz arttırarak bu süreçte e, müşterilerini T L mevduattan kur korumalı dönüş sonucunda yenileme döneminde vadeli T L mevduata döndürmeye ikna etmeye çalışıyor. Temel bu. E, buna ikna etmeye çalışan bankalar olacaktır. Dün e, İş Bankası Genel Müdürü Sayın Hakan Aral'ın konuşmasını dinledim Bloomberg H T'de. E, o da kendi müşterilerini buna zorlamayacaklarını söylüyor. Bunun etik olmadığını söylüyor. Doğru, çok katıldığım bir konu. Dolayısıyla e, burada bankaların benim anladığım kadarıyla bir faiz yarışına girmeleri durumu söz konusu olmayacak. Ama faizler yukarıya doğru gidecek. Yani mevduat faizleri yukarıya doğru gidecek.
Şimdi temel konu şu. Kur korumalı mevduattan dönenler e, acaba faizler yukarıya gittiğinde paralarını faizde mi değerlendirmek isterler? Yoksa başka bir yatırım aracına mı yönelirler? Yoksa dolar T L'ye mi giderler? Benim temel görüşüm buradaki parasını değerlendiren e, mudilerin ana e, motivasyonları paralarını dolara karşı korumak. O nedenle e, buradan geri dönüşlerde çok çok cazip bir faiz oranı olmadığı sürece, bu kastettiğimde yüzde elliler seviyesinde falan, çünkü yıl sonu enflasyon hedefi yüzde elli sekiz, hatta bu daha da yükselecek muhtemelen. E, önümüzdeki senede o yüzde otuz beşlik beklentiler biraz daha yukarılara taşındı, yüzde kırklar seviyesine. Dolayısıyla e, olası bir kur atağını da dikkate alan yatırımcı e, parasını T L mevduatta değerlendirmek istemeyecektir. O zaman buradan çıkan paralar e, büyük bir oranda yabancı para mevduata ya da yabancı paraya gider. Şimdi e, burada bankaların müşterilerini T L mevduata dönüşmek yönünde ikna edememe, edemedikleri takdirde bankalara bir ceza kesilmesi söz konusu. Yani onlara bir menkul kıymet aldırılacak. Dolayısıyla buradaki uygulama temel olarak doğru bir uygulama. Yani aslında kur korumalı mevduattan çıkış doğru. Buna sonuna kadar katılıyorum. Fakat yöntem olarak gene bankaların zorlamacı bir mantıkla bu sistemi empoze ettirmeye çalışmaları yanlış. Ee, bir de gene Merkez Bankası Başkanı'nın özellikle en son yapmış olduğu enflasyon raporu sunumunda mevduat faizlerini politika faizine yakınsamalarının bir başarı olduğunu söylemişti. E biz de dedik ki hayır, bu böyle bir başarı olmaz. Aslında olması gereken politika faizinin mevduat faizlerine yakınlaştırılması. E, nitekim sonuçta bizim söylediğimiz yere geldik. Yani mevduat faizlerini Merkez Bankası politika faizini arttırarak arttıramadığı için yapmak istediği şey temelde e, bunu bankalar üzerinden yapmak. E, ama çıkış stratejisi olarak doğru. Buradaki eksiklikler, birkaç tane eksiklik var, onu da söyleyeyim. Bir tanesi, ortada bir program yok. Yani nelerin hedeflendiği, nasıl hedeflendiği konusunu çok bilemiyoruz. Dolayısıyla bu bir handikap. Mesela yüzde on beş bu sene dönecek olursa kur korumalı mevduattan çıkış, işte her sene yüzde on beş, yüzde on beş gitsen kaç sene sürecek? Yani ne kadar dayanabilir ekonomi buna? Üçüncü konu, cazip bir enstrüman sunulmuş değil. Yani buradaki mevduat faizleri ne olursa olsun bana kalırsa cazip olma özelliğini yitiriyor. Geri kalan bir kısım risk seven yatırımcı da ya Borsa İstanbul'a gireceklerdir ya da işte kripto varlıklar, diğer alternatif varlıklar üzerinden hayatlarına devam etmeye çalışacaklardır. Onun için ben burada T L mevduata dönüşün e, beklendiği kadar yüksek olamayabileceğini düşünüyorum kendi adıma. Tabii göreceğiz, yani yaşayacağız hep beraber, görüyor olacağız.
E, o zaman son olarak size dolar, euro, altın e, ve riskli varlıklar tarafında da e, genel değerlendirmenizi almak isterim bu veriler ışığında.
Şimdi riskli varlıklardan başlayalım. Orada da biliyorsun e, Bitcoin temel gösterge. Bitcoin e, gene yirmi beş binin altına düşmüştü. yirmi altı bine tekrar geldi. Yani yirmi beş yirmi altı binlerde gidiyor. E, biraz orada sıkıntı var. Özellikle Amerika'da da e, piyasalarda Powell konuşması gerginliği, önümüzdeki dönemde genişleyici politikanın ne zaman başlayacağına yönelik belirsizlikler aslında kripto varlıkları da ciddi anlamda etkilemiş durumda. E, ben Powell konuşmasından sonra orada da bir rahatlama olabileceğini düşünüyorum. O nedenle e, bu tekrar otuz bin dolarlar seviyesine kademeli olarak gelebilir. E, dolara baktığımız zaman e, dolar T L ayrı bir mevzu. Onu konuşmakta fayda var. Çünkü bu kur korumalı mevduattan çıkış stratejisi dolar T L'yi hafif hafif yukarıya itiyor ve itmeye de devam edecek. Dolayısıyla e, yıl sonu benim beklentim e, yaklaşık otuz liralar civarındaydı dolar T L'de. Oraya doğru gidiyor olacağız diye tahmin ediyorum. Gene Türkiye'de bir kontrollü dalgalı kur rejimi var. O nedenle kur alıp başını gidemez. E, izin verildiği ölçüde dalgalanmaya izin verilecektir ki verilmek de zorunda. Çünkü e, en azından enflasyon oranı kadar e, kurdaki değer kaybına izin verilirse o zaman kur üzerinde bir gaz birikimi olmaz. Şu anda çok ciddi bir şekilde orada bir e, enerji birikimi olmuş durumda. E, Euro dolara baktığımızda orada da temel belirleyici e, Fed'in faiz arttırım politikası. İşte Powell'dan bunu öğrenmeye çalışacağız. Bana kalırsa bir faiz arttırımı daha yapacak e, Amerikan Merkez Bankası. Ama e, bu konuşmanın hemen akabinde Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde da konuşacak. Orada işler daha henüz bitmedi. Resesyon endişeleri var. E, Çin'in yavaşlıyor olması çok ciddi şekilde Alman ekonomisine etki yapıyor. Onlar da e, bu, bundan etkileniyorlar. Çünkü Almanya'nın dış ticaretteki birinci partneri Çin. Hem ihracat anlamında hem ithalat anlamında. E, bir diğer taraftan baktığımızda e, Fransa e, bu süreci çok iyi atlatmış durumda. Dolayısıyla e, orada da dengeler kendi içerisinde şaşıyor. Resesyon endişeleri hala Avrupa'da var. Yani bunun özetinde ben minimum üç faiz artışı daha Avrupa Merkez Bankası'ndan bekliyorum. Şimdi Fed durup da Avrupa Merkez Bankası faiz arttırımlarına devam ettiği sürece Euro dolar paritesi Euro lehine yukarıya doğru gider. Yani bir sıfır sekizlerden bir on ikilere aralığında ben bir on ikiye doğru tekrardan geri dönüş olabileceğini düşünüyorum. Ama tekrar e, bu süreç yavaşladıkça, yani Avrupa Merkez Bankası da artık faiz e, arttırım sürecinin sonuna geldikçe bu sefer parite tekrardan dolar lehine dönecektir. Onun için e, Euro doların e, paritenin değerini bilmek doları da tahmin, e, euroyu da tahmin etmek açısından çok değerli diye düşünüyorum. Bir de altın konusu var.
E, özellikle son dönemde e, büyük yabancı kuruluşlardan, yatırım e, kuruluşlarından, yatırım bankalarından altına yönelik olarak e, beklentilerin olumsuz olduğu yönündeki gelen raporlara ben de katılıyorum. Yani e, burada tabii kritik nokta iki bin dolarlar seviyesi, e, oraları çok fazla aşıp başını alıp gidebilecek bir süreç olacak gibi durmuyor. Dolayısıyla altında da yönün aşağı olduğunu ben kendi adıma en azından kendi görüşüm olarak ifade edebilirim.
Peki, çok teşekkür ederiz Burak Bey. Yine merak ettiğimiz soruları sorduk, cevapladınız. E, şunu da hatırlatmak istiyorum. Eylül'ün ilk haftası çarşamba günü yine biz yayın yapıyor olacağız. Çarşamba günü burada olacağız. Onu da izleyenlere aktarmak isterim. E, sizin de eklemek istediğiniz bir şey yoksa eğer e, yayını sonlandırabiliriz.
Ee, yok Gözde, çok teşekkür ediyorum sana da. Ee, böylece ayda iki defa beraber olacağımızı da e, seyircilere, izleyicilere aktarmış olalım.
Evet.
Çok keyifli yayınlar oluyor. Çok teşekkür ediyorum ben de sana.
Öyle, benim adıma da öyle. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık tekrar. Görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Burak Arzova'ya merak ettiğimiz soruları sorduk. Biz çok keyif aldık. Umar-, umuyorum sizler de keyif almışsınızdır. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.